Hocam, e, gebelerle alakalı sorular geliyor. Hangi gebeler risk altında diye sorsak?
Tabii ki e, belli bir grup var ki daha risk altında. E, yaşlı grup, yaşlı gebeler, yani otuz yaşın üzerindeki gebeler, özellikle tansiyon hastasıysa, gebeyken preeklampsi, eklampsi hastalığına yakalanmışsa, diyabetikse veya gebelik esnasında diyabet ortaya çıkmışsa, var olan bir kalp hastalığı varsa, var olan bir böbrek hastalığı varsa, gene herhangi bir sebeple immünosüpresif ilaç alıyorsa, böbrek nakli olmuş, e, baskılayıcı, bağışıklığı baskılayıcı ilaç alıyor ve gebe. Bu hastalar, bu gebe hanımların çok daha dikkatli olmaları gerekiyor.
Evet.
İzolasyona mutlaka e, e, insanla karşılaşmamaya özen göstermeleri gerekiyor. Ve bunlara uyduğumuz zaman bu mikrop insandan insana geçiyor. Dolayısıyla böyle çok büyük bir paniğe kapılmadan gebeliklerini rahatlıkla ilerleteceklerini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.